Arkadaşlar merhaba hepinize. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Herkeste olduğu gibi bende de bir e, salgın zaten ortalıkta. Ben de nasibimi aldım. Öksürme var. Burnumda akıntı yok ama sesimde de değişiklik var. Ve çok fazla hasta etmedi beni ama bu öksürüğüm geçmedi. Ada çayı içiyorum, ıhlamur içiyorum. Geçiştirmeye çalışıyorum. Ee, sizler nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ben bir videoyu e, uzun zaman oldu çekemedim. Şükrü okula gitti. Kimse olmadığı için ben de dedim o boşlukta oturayım sizinle sohbet edeyim. Hem görüşmüş olalım. Arkadaşlar e, yarın benim eşimin hastaneye yatacak. Kulağında e, bir kitle oluştu. Kitle gördü doktor. Aslında kulakları duymuyordu. Onun için gitti. M R sonucunda bir kitle olduğunu orada görüldü. O kitlenin alınması lazım diye söyledi doktor. E, çünkü kulak zarının arkasında olan bir kitleymiş. İltihapik bir kitle dedi. Onu dedi oradan almamız gerekiyor. Eğer almazsak sonuçları ileriki zamanda daha kötü olur dedi. Anlattı yani olacakları anlattı. Yani Allah korusun menenjit olursun dedi. Yüz felci geçirebilirsin dedi. Evlerden uzak. Allah bu arada da tüm hastaların şifasını versin. Dilberciğimin annesinin de Allah şifa versin. İnşallah tez vakitte düzelir. Üstünden atar o kötü illet hastalığı. İnşallah. Yarın hastaneye yatacak eşim. Cuma günü ameliyat olacak. O arada da ben dedim hastaneye gitmeden kısa bir video çekeyim, sizlerle bilgilendireyim. Hem görüşmüş olayım sizinle. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. Sohbet etmek anlamında. Ee, işte Cuma günü inşallah ameliyatı alacaklar. Alacaklar o kitleyi patolojiye gönderecekler. İnşallah sonuçlar da iyi çıkar. Ee, Aslında e, tedirgin oluyorum. Üzülüyorum. Allah şifa versin inşallah. Nasıl gittiyse inşallah aramıza da evine de öyle dönmek nasip etsin. Allah'ım şifa versin. E, Cuma günü ben yanında olacağım büyük bir ihtimal. Şükrü de var. Onu da kimseye bırakamıyorum. E, Batuhan'a bıraksam ikisi evde durabilir mi? Onda biraz tedirginim. Çünkü Şükrü huysuzluk yaptığı için kardeşi idare edemeyebilir. Yani o da çok küçük değil ama otururum anne ben abimle diyor ama aklım kalacak diye düşünüyorum. Bilmiyorum, eğer orada e, özel bir oda olursa onu da almak istiyorum oraya. Bakalım doktorlarla bir görüşeyim. Eğer öyle bir imkan olursa yanıma alırım, gözümün önünde. Kızım çalışıyor. Bakabilirdi aslında ama o da çalışıyor. Bilmiyorum ne yapacağız. Problem o şimdi. İnşallah problemi çözeriz. Şimdi evde bıraksam e, babam nerede, annem nerede? Şimdi ben olmazsam annem nerede? Babam olmazsa babam nerede? Ben olursam başında hiç olmazsa bir nebze daha böyle yatıştırırım. Bilmiyorum ki ne yapacağımı. Allah bir çıkar yol gösterecek inşallah. Kolaylığını verecek Rabbim. Umudumuzu yitirmiyoruz. Olumlu bakalım, olumlu olsun inşallah. Arkadaşlar, benim videom bu kadar. Sizinle selamlaşmak istedim. Sohbet etmek istedim. O yüzden açtım bu videoyu. Uzun zamandır görüşmemiştik sizinle. Özledim açıkçası sizleri. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlarım videolarını ara ara girip izliyorum ama çok fazla izleyemiyorum. Buradan da söyleyeyim. Sitem ediyorlar izlen, izlemeyenlere ama benim vaktim yok arkadaşlar. Söylüyorum ya size de. Vaktim oldukça elimden geldiği kadar izliyorum. Paylaşımlarını yapıyorum. Siz de o paylaşımları izlerseniz sevinirim. İşte kimi arkadaşlarımızın abonesi tamamlamış, saati kalmış. Ee, değişik tarifler var. Mesela bugün Elif'in Mutfağı diye bir kanalı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam onu paylaştım. Onda limon kabuğuyla reçel yaptı. Çok dikkatimi çekti. Onu ben mutlaka deneyeceğim. Bir ara denerim inşallah. En yakın zamanda. Onu da sizinle paylaşmak isterim.
Benden bu kadar arkadaşlar bugünlük. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Lütfen dua edin. Bütün hastalarımıza, eşime de dua edin inşallah. Kimin duası kabul olacağı hiç belli olmaz. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Afiyet versin. Evlerinde huzurlarını, bereketlerini eksik etmesin inşallah. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.